Kanal İstanbul demek, İstanbul'un doğasını sonsuza kadar katletmek demek. Bakın ne?
Tabii önümüzde bizim en büyük proje, benim çılgın projem dediğim Kanal İstanbul projesidir. Şu anda Kanal İstanbul projesiyle ilgili de yoğun bir şekilde talepler artıyor. Yerli ve küresel bunlar var. Ve dikkat ederseniz şu an itibariyle yine bizim yatırımlarda herhangi bir durma söz konusu değil. Yatırımlarımız altyapı, üst yapı olarak devam ediyor. Ama bunlar içerisinde dikkate değer bir numaralı proje Kanal İstanbul projesidir. Projenin mimari boyutu hazırdır. Bunun yanında teknik bütün boyutlar hazırdır ve artık işin ihale safhasına gelmiştir. Ve bu görüşmeleri de Ulaştırma Bakanlığımızla biz şu anda Çevre Şehircilik Bakanımızı birleştirerek bu işi beraber yürüteceksiniz dedim. Ve birlikte bu proje inşallah yürütülüyor ve bu adımı da en kısa zamanda atarak Kanal İstanbul projesiyle İstanbul çok daha farklı bir görünüme ve uluslararası anlamda da çok daha farklı bir güce ulaşacaktır. Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.